Kar tanesi. "Merhaba gökyüzü," dedi kış perisi ve dönüp arkasına baktı. Kar tanesi ne kadar da heyecanlı görünüyordu. Yanına yaklaştı ve ona "Bu anı uzun süredir bekliyorsun. Şimdi gönlünce süzül gökyüzünde," dedi. Kar tanesi çok mutluydu artık. Yeryüzüne ulaşabilecekti çünkü. Dünyayı, insanları daha yakından görebilecekti. Artık zamanı gelmişti. Kendini uçsuz bucaksız boşluğa bıraktı bir anda. Çok mutluydu ama bir o kadar da korkuyordu. Nereye düşeceğini bilememek onu tedirgin ediyordu. Etrafına baktı, yalnız değildi. Onun gibi pek çok kar tanesi gökten bir tüy gibi süzülüyordu. Bir rüzgar bir anda esmeye başladı. Rüzgarla beraber kar tanesi bir sağa bir sola savruldu. O an korktuğunu hissetti. Ya böyle yeryüzüne ulaşamadan savrulup yok olursam diye düşündü. Aslında ne hayaller kurmuştu bu büyük gün için. Belki bir denizin üstüne, belki bir dağa, belki de çocuk parkına düşerim diye umut etmişti. Acaba nereye düşeceğim diye düşünmekten kendini alamıyordu. Denize düşerse engin sulara karışacak, hiç yok olmayacaktı. Dağa düşerse kardelen çiçeklerine can verecekti. Ya çocuklar? En çok da onları mutlu etmek istiyordu kar tanesi. Ne güzel olurdu bir parka düşsem diye düşünüyordu.
Erisem de o masum ellerde eririm diyordu kendince. Zaman ilerledikçe yeryüzüne yaklaşıyordu kar tanesi ve merakla nereye düşeceğini bekliyordu. İşte yeryüzüyle buluşma vakti gelmişti. Son bir kez geldiği yere, gökyüzüne baktı. Kendince vedalaştı oralarla. Artık biliyordu yeni bir yolculuğun başladığını. Ve kar tanesi gerçekten de hayal ettiği gibi çocuk parkına düştü. Bir çocuk onu minik avuçlarının arasına aldı. Kar tanesi çok mutluydu. Diğer kar taneleri ile el ele tutuşarak çocukların yaptığı bir kardan adamın gövdesi oldu. Akşama kadar parkta oynayan çocukları sevgi dolu gözlerle seyretti. Artık gerçekten olmak istediği yerdeydi. Bir kardan adamın kalbindeydi.